Merhaba arkadaşlar. Ayrıca iyi geceler diliyorum. Bu gece Satürn gecesi. Bu gece Salı'yı Çarşamba'ya bağlayan gece. Satürn yönetiminde olan bir gece. Satürn genelde hayırlı saatlerde değildir, şer saatlerindedir ama o şer bile bizim hayrımızadır. Öyle düşünelim. Ben öyle değerlendiriyorum. Çünkü geçmişte genelde kardeşler arasında, arkadaşlar arasında, komşular arasında bazı haksızlıklar olabiliyor. Ama olabiliyor. İnsan yaşantımızda bunları elbette yaşayacağız. Çünkü bunun da karşılığında o yenilen hakkımızı alıcı bir gezegen var. Ders verici bir gezegen var. Bize bugün haksızlık yapıldıysa mutlaka onun karşılığını evren bir gün tahsil eder arkadaşlar. O tahsilatı yapan gezegen de Satürn. Satürn'ün rengi genelde siyahtır. Koyu kahvedir. Çünkü toprak burcunu da aynı zamanda yönetiyor. Oğlak burcunun rengi toprak tonlarındır. Taşı kehribardır. Yani rengini söyledim, koyu kahve ve siyah olduğunu. Satürn'ün şöyle bir şeyi de var. Örneğin biz hakkımız yendi, öfkeliyiz, çok içimize sindiremiyoruz bazen. Ama sabırlı olmalıyız, sabretmeliyiz, beklemeliyiz. Çünkü Hazreti İbrahim'le de özdeşleştirilir. Satürn şöyle bizim bugün işimizi ters teptirebilir. Bize yani öğretmen gibi bunu çalış, yeniden üzerine iyice düşün, tekrar gözden geçir diye belki öyle sınavlar veriyor veya kardeşimizi iyi tanımamızı bize anlatıyor. Bilemiyoruz dilini çünkü. Bana göre evrenin dili böyle. Yani bizlere kalkıp konuşarak değil, bizi bazı sınavlara çekerek bize ders veriyor. Anlayın iyice, gözden geçirin, süzgeçten geçirin. Sonra yaşantınıza devam edin. Mutlu olarak tabii ki. Belki bize mutlu olmamız için yolumuzu açıyor. Bizi daha iyi kıvama getiriyor.
Tabii ki yani bizi kıran, bizi üzen, yani canımızı yakan, bize zarar veren, hakkımızı yiyen insanlar olmuştur. Aldatmışlardır da. Ama biz onlara beddua etmek yerine şu esmalardan faydalanabiliriz arkadaşlar. Öyle güçlü esmalarımız var ki öfkemizi dindiren, hatta tansiyonumuzu bile düşürebilen Ya Hafiz 998 adet. Anlamı nedir arkadaşlar? Yani yapılan işleri bütün tafsilatıyla tutan, her şeyi belli bir vakte kadar bela ve afetten koruyan, yani nefsinin, malının her türlü beladan korunması için, korunmak için okuyacağız. Yani bizi her türlü zalimin zulmünden, şerrinden koruması için. Çünkü bu gece çok önemli bir gece. Okuduğumuz zaman zaten bizim yerimize evren bizim hakkımızı tahsil eder. Bunu böyle düşünebiliriz. Yani beddua etmemeliyiz. Çünkü beddua tekrar o söz döner dolaşır bizi bulur. Beddua değil de Allah'ın bize göndermiş olduğu esmalardan faydalanabiliriz. Bir de Ya Müntekim var arkadaşlar. Ya Müntekim 630 adet. Suçluları adaleti ile müstehak oldukları cezaya çarptıran. Yani söylediğim gibi bizim yerimize zaten tahsil eder. Zulüm ve fenalıktan korunmak. Belki bu öfkemizi yatıştırabilir bu esma. Bizi suç işlemekten alıkoyar. Yani bize sabrı öğretir diye düşünüyorum. Ya Müntekim ismini okuyan kimseye hiç kimse kötülük yapamaz diyor. Yani Allah'ın koruyuculuğu altına gireceğiz. Yani biz değil, Yaradan bizim öfkemizi, intikamımızı alır. İntikam demeyelim ona çünkü ben intikam almayı asla düşünmem. Her şeyi Allah'a bırakırım ama bana yapılanı da bir gözden geçiririm, incelerim. Neden bunu bana yaptı? Bende mi bir hata var? Evet, bende hata var. Çünkü ona çok fazla sevgi vermişimdir. Sevginin kıymetini bilememiştir. Ya da ona çok fazla verici olmuşumdur. Karşılığını bulamamıştır. O zaman biraz yani bir toprağa bile suyu fazla verdiğin zaman toprak çoraklaşıyor. Onun gibi düşüneceğiz. Yani biraz da hatayı kendimizde arayacağız. Yine de ben hani bu esmalarla telkin yapabiliriz. Ruhumuzu rahatlatabiliriz, gönlümüzü rahatlatabiliriz. E, Bir de Ya Zahir var arkadaşlar. 1106 adet. Her şeyde görünen aşikar anlamı. Her konunun açıklığa kavuşması, gizliliğin kalkması ve göz sinirleri için okunur. Kalp üzerini perdeleyen perdeleri açar, kalbi nurlandırır. Gizli işleri, sırları açığa vurur. Güzel ahlak sahibi olur. Yani bu biraz yaramaz küçük çocuklarımız varsa, yani çok yaramazlık yapan varsa ona da okuyabiliriz diyorum. Yani öyle de değerlendirebiliriz. Çünkü Satürn'ün bu akşamki bu bize verdiği iyiliklerden, her zaman iyi davranmaz ama bu gece bize böyle bir iyilik yapıyor arkadaşlar. Çünkü her şerri şer olarak algılamayalım. Şerrin de bir faydaları vardır. O faydalardan sebeplenelim. Bir de Ya Müteali 551 adet noksanlıklardan münezzeh olan, istediği makama gelmek için, yükselmek için, göz damarları için okunur. Çünkü örneğin yarın gündüz çarşamba iş başvurusunda bulunacağız veya perşembe günü iş başvurusunda bulunacağız. Ama istediğimiz makama elde edemiyoruz. Mevkimiz yükselmiyor. İstediğimiz, çünkü hakkımız yeniyor. Çok başarılıyız. Ama bir türlü bizim yaptıklarımız göz önünde bulunmuyor. İşte Ya Müteali öyle bir şey. Senin göz önünde bulunman için, göz damarlarını açmak için ve istediğin makama yükselmek için, dualarının geri çevrilmemesi için Ya Müteali 551 adet arkadaşlar. Değerlendirmenizi istiyorum. Yani çünkü ben aklımın aldığı, dilimin döndüğü, kalbimin kabul ettiği duaları okumayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü manalarını anlayıp, manalarına bakıp hangi saatte okuyacağım, hangi gece okuyacağım, hangi gündüz okuyacağım diye inceliyorum. Sizin de incelemenize bırakıyorum, araştırmanıza bırakıyorum. Ben faydasını gördüm, çevremdekiler faydalandılar. Sizin de dikkatinize sunuyorum. Hayırlı bir gecemiz olsun. Satürn'ün bu iyiliklerini de değerlendirin istiyorum. Çünkü Satürn bazen bizi 3 yıl, 2,5 yıl sınavdan geçirir.
Bazılarımızın dişlerinde ağrı olur, bazılarında bacaklarında ağrı olur. Mutlaka sınava tabi tutar. Bu sınavlardan zarar almadan yolumuza devam etmek için esmalardan faydalanalım istiyorum. Hayırlı gecemiz olsun. İyi geceler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.